Amerika'nın saygın üniversitelerinden biri olan Houston Clear Lake Üniversitesi ile Gaziantep'teki Zirve Üniversitesi arasında beş yıllık işbirliğini içeren akademik anlaşma imzalandı. Anlaşma iki üniversite arasında öğrenci ve öğretim üyelerinin karşılıklı ziyaretlerini, ortak bilimsel araştırmaları, bilimsel ve akademik bilgi değiş tokuşu aracılığıyla bilimsel sorunlara çözüm bulma ve ortak projelerde bulunmayı öngörüyor. Aynı zamanda ortak önem taşıyan konularda bilimsel toplantılar düzenleme hedefi taşıyor. Dünyaca ünlü Houston Tıp Merkezi'ni bünyesinde barındıran Houston Üniversitesi, Zirve Üniversitesi tarafından açılması planlanan sağlık kampüsünün dünya standartlarında hizmet vermesi için bilimsel destek de sağlayacak.